Bektaşağa köyüne gelen ilk kafilenin önderlerinden Jaji mezarı burada olduğu söylenirdi.
Tarih olarak?
1860, 64, 65, yani 60 ile 70 arası, 1870 arası bir tarih olabilir.
Kastamonu'dan mı geliyorlar?
Yok. Buraya gelenler rivayete göre Ordu üzerinden gelmişler. Ordu Samsun üzerinden gelmişler.
Bizim neyimiz oluyor ya da bizim bir akrabalığımız var mı?
Yok. Burada şuradaki arkada bir ev varmış. Oradaki bizim işte Ümit'in dedesi olması lazım.
İsmet amcanın oğlu.
Ha, onun oğlu da Afiyet yengemin dedesinin Kara Ağa denen Bektaş Ağa. Buradaki hiç kimseler yokken Bektaş ilk yerleşen aşağıdaki köyde gördüğünüz, Yeniköy'de gördüğünüz Fethi abiden aldığımız bilgilere göre Bektaş Ağa burayı göstermiş Kara Ağa'ya. Git demiş yukarıya yerleş. O da gelmiş buraya, evleri burada işte çevirmişler, etmişler. Daha sonra aileler gelmiş. Belki beraber de gelmiş. Buradakiler de birbirine hısım akraba olması muhtemel. Şu aradan bir yerden yol vardı Bülbül. Bak şurada insanlar gözüküyor ya. Oradan Asım Hoca gibi oradan aradan gelince biz buradan böyle gelir köprüye ulaşır oradan giderdik. Bu aşağıda görünen köprü de tarihini bilmiyorum, bulamadım da kaydı küreğini, beton köprü yeni yapılmış. O biraz evvel gördüğümüz Yeniköy yolundan sonra bu yol açılmış. Demek ki kalabalıklaşınca buralar, yerleşimler çoğalmaya başladıkça buralara bu köprü ihtiyaç olmuş. Ama muhtemelen ki bence 50'li yılların programını alıp da yapılmış bir olmasını düşünüyorum. Çünkü ben 60 yaşındayım. Bu köprü benim çocukluğumdan beri var.